Selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi Baron Reis'le Hırçın Reis'e mama yapıyoruz. Ciğer kaynatıyoruz. Protein kaynağı. Çubuklu karıştırıyorsunuz arkadaşlar. Bu olmazsa olmuyor yani, söyleyeyim ben. Bunu kaynatıyorsunuz 15-20 dakika. Kuru mamayla karıştırıyorsunuz. Köpeğiniz afiyetle yiyor. Evet arkadaşlar, ekmek kattık içine, kuru mama karıştırıyoruz. Gel oğlum. Bakın arkadaşlar ne kadar afiyetle yiyor. Seçici bir köpektir normalde. Arkadaşlar 2 dakika önce verdik. Cesur Reis doymamış. Yeter bu kadar yavru çünkü. Siz ne yiyorsunuz gençler?
Abi bunlar azalmış. Sayısı azalmış.
Baron Reis bekliyor orada. Çek Baron'u. Baron acıktın mı oğlum? Şimdi Baron biraz sakatlanmış. Buradan atlamaya çalışıyor. Ayağını incitmiş, biraz halsiz.
Hırçın da maksimum 5 dakika.
Bundan sonra hepsi yemekten mi?
Yarın sabah vereceğim bir daha. Sabah akşam bunu veriyoruz. Ne kadar kilolu oluyor görüyorsunuz.
Arı bir soksa şimdi hırçın var ya bir zıplar.
Ve şimdi hırçını salalım da barona verelim sana. Gidin böyle yavruyu çıkarayım ben.
Hırsını saldık ya hakimiyet kokuyor.
Gel oğlum gel.
Miraç abi. Gitme.
Afiyet olsun oğlum benim. Baron daha 2 aylık arkadaşlar.
Oldu nerede?
Hı?
Oldu mu?
Bir aydır bakıyorum.
Yine yavruyken alındı.
Karnı biraz tok, ciğerleri seçiyor. Baron ve Akbaş kangal kırması. Annesi Akbaş, çok güzel bir Akbaş örneği. Akbaş'a benzeyen özellikleri de var Baron'un. Patilerinin beyazlığı. Ağzı beyaz. Ağzının altı beyaz. Gittikçe rengi açılacak.
Bizim diğer büyük köpekle dün çok fena kavga ettiler. Şu karşıdaki çek onu. Karşıdaki oradan çıkmış arkadaşlar. Dün yani zor ayırdık.
Oradan firar edince tabii.
Bizim siyah köpekle çok kötü kavga ettiler hırçınla. Hayır yürü.
Hırçın baskınına uğradık.
Arkadaşlar hırçın o kadar kıskanç ki yani yavruyu bile kıskanıyor yemek için. Hırçın şu an 5 yaşında, bayağı bir kıskanıyor. Çünkü 5 yaşına kadar hep tek yaşadığı için benimle. Barona alışması biraz zor olacak. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu sonu yeni videolar atacağım. Köye gittiğim zaman. Baron'la götüreceğim köye. Oradan güzel video atarım size. Görüşmek üzere. Arkadaşlar videoyu kapattım ama Baron hiç böyle yapmamıştım. Bakın çok fena saldırıyor. Ver yemeği. <laughs> Oo Baron, sakin olalım. Ver oğlum ver. Hırçın hemen nasıl geliyor bakın arkadaşlar. Bana ırlıyor ya, anlıyor onu. Çok fena ırlıyor. Hırçın hayır. Sakın gelme. Sakın gelme. <laughs> Arkadaşlar görüşmek üzere tekrardan. Baron'un gelişimini çekeceğim size. Görüşmek üzere.